2025'te yayımlanan yeni sağlık araştırmaları, günlük yaşamımızı etkileyen çarpıcı sonuçlar ortaya koyuyor. Yeni çalışmalar, uyku düzeninin beyin sağlığı üzerindeki etkisini daha net gösterdi. Araştırmalara göre, gecede 6 saatten az uyuyan kişilerde unutkanlık ve odaklanma sorunları %30 daha fazla görülüyor. Bir diğer önemli bulgu da beslenme konusunda geldi. 2025 verileri, lif açısından zengin sebzeleri düzenli tüketmenin bağırsak florasını güçlendirdiğini ve bağışıklık sistemini belirgin şekilde artırdığını gösteriyor. Araştırmacılar, özellikle fermente gıdaların vücuttaki iltihabı azaltmada etkili olduğunu vurguluyor. Kalp sağlığı ile ilgili yeni bir çalışma ise haftada en az 150 dakika hafif tempolu yürüyüşün kalp krizi riskini %18 azalttığını ortaya koydu. Ayrıca bu yıl yapılan genetik araştırmalar, bazı kanser türlerinin 5 yıl önceden tespit edilebileceğini gösteren yeni bir tarama yöntemini de gündeme taşıdı. Tüm bu veriler 2025'in sağlık alanında hem önleyici tıbbın hem de günlük alışkanlıkların ne kadar önemli olduğunu yeniden hatırlattığı bir yıl olduğunu kanıtlıyor.